Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Techs World olarak DJI Spark'ın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, DJI Spark boyutları anlamında küçük, tasarımı anlamında şirin, özellikleri anlamında ise çok akıllı bir drone. Öncelikle bu drone'u bizlere yollayan DJI'nin Türkiye'deki tek yetkili satış mağazası Pro Video'ya teşekkür ediyorum. Lansman videosunda zaten yayınlamıştık. Lansmanda da Pro Video'dan bu ürünü istedim ve bizi kırmadılar. İncelemek için DJI Spark'ı bizlere yolladılar arkadaşlar. Şimdi DJI Spark'tan bahsetmeye başlayalım. Öncelikle bu drone'un iki tane paket içeriğine sahip olan versiyonu bulunmakta. Birincisi hemen arkamda duran paketi içinde olan drone ve içerisinde drone'un çıktığı, sadece kendi pilinin olduğu, şarj cihazının olduğu, bir tane de koruma kabının olduğu versiyon arkadaşlar. İkincisi ise combo paket olarak geçen, içerisinde drone'un olduğu, yedek pillerin olduğu, pil şarj cihazının olduğu, koruma pervanelerinin olduğu, taşıma çantasının olduğu, işte kumandasının olduğu bir paket bulunmakta. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki eğer profesyonel işler yapacaksınız, daha böyle kapsamlı işler yapacaksınız, kesinlikle combo paketi almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ama daha düşük, böyle sadece ayda yılda bir kez drone'u kullanacağım, böyle küçük çaplı işler yapacağım, gerçekten küçük çaplı işler yapacağım diyorsanız da normal standart haliyle alabilirsiniz. Ama uzun menzil uçacağım, çok yüksek süre havada kalmak istiyorum, işte drone'u böyle yoğun bir şekilde kullanacağım, güzel işler yapmayı planlıyorum diyorsanız kesinlikle combo paketi almanızı tavsiye ederim. Şimdi gelin DJI Spark'ın tasarımıyla devam edelim. Spark gördüğünüz gibi avucuma sığabiliyor. Gerçekten küçük bir boyutu var. Yani yükseklik olarak, şöyle uzunluk olarak iPhone 7 Plus'la neredeyse aynı boyuta sahip arkadaşlar. Ve ağırlık olarak da 300 gramlık bir ağırlığa sahip. Ağırlık çok önemli bir nokta çünkü birazdan değineceğim konular gerçekten drone'u uçurmak için önemli arkadaşlar.
Tasarım olarak malzeme kalitesine değinmemiz gerekirse sert plastikten yapılmış bir drone karşımızda ve gerçekten kaliteli. Yani bir yere çarparsanız bir şey olursa muhtemelen sadece pervaneler zarar görecektir. Onun dışında bu yan kanatların olduğu kısımlar falan gerçekten çok sağlam ki bazı küçük çaplı denemelerimde drone'un sağlam olduğunu da kendim gördüm arkadaşlar. Zaten internette yapılan testlere baktığınızda da drone harbiden sağlam bir drone. Malzeme kalitesi anlamında çok dayanıklı. Drone'umuzun 300 gram olmasının çok güzel bir avantajı var. Ne bu avantaj? Biliyorsunuz dünya üzerinde drone uçurmadan önce bir belge almanız gerekiyor o havacılık kurumundan. Ülkemizde Türkiye Havacılık Kurumu'ndan normalde izin almanız gerekiyor bir drone uçurmanız için. Bunun bir limiti var. 500 gram aşağısındaki dronlara herhangi bir izin almanız gerekmiyor. Herhangi bir belge almanız gerekmiyor uçuş yapmak için. Bu drone da 300 gram olduğu için arkadaşlar herhangi bir belge, izin, hiçbir şey almadan drone'u rahatlıkla uçurabiliyorsunuz. Kimse gelip de size bunu uçurma iznin var mı, belgen var mı diye sormuyor. Ama işte yine yasaklı bölgelerde, uçurma yasak olan yerlerde zaten GPS bulunuyor veya o bölgeleri tanıyor ve girmiyor arkadaşlar. Ama bu belge olayını olmaması drone'un yine kompaktlığıyla beraber bizi işimizi kolaylaştıracak yönlerinden bir tanesi. Spark'ın biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Hemen piliyle başlayalım. Drone'un zaten 1/4'ü batarya arkadaşlar. Batarya arka taraftan çıkartılabiliyor, değiştirilebiliyor ve 1500 mAh büyüklüğünde bir batarya. Uçuş süresi olarak 16 dakika uçuş süresi bizlere sunduğunu söylüyor DJI ama birazdan detaylı bir şekilde pil performansını da sizler için değerlendireceğim. Spark'ın ön tarafında kamerasını görmekteyiz. Kameramız iki eksenli görüntü sabitleme sistemine sahip, 12 megapiksel çözünürlüğünde 2.6 diyafram açıklığına sahip bir kamera arkadaşlar. Ve hemen söylemem gerekirse kamera kalitesini gerçekten beğendim. Full HD 30 FPS videolar çekebiliyor ve 12 megapiksel çözünürlüğünde de fotoğraflar çekebiliyorsunuz DJI Spark'ın kamerasıyla. Kameranın üst tarafında siyah bir kısım bulunmakta. Burada ise drone'u akıllı yapan özellikler bulunuyor. Yakınlık sensörü, 3 boyutlu algılama sensörü, birçok sensör burada konumlandırılmış durumda. Bu sayede drone'u elinizle kontrol edebiliyorsunuz veya drone herhangi bir yere çarpmıyor, mesafeyi algılayarak durabiliyor. Bu tarz özellikleri buradaki sensörler sayesinde drone yerine getiriyor. Drone'umuzun alt tarafında yine sensörlere yer verilmiş durumda. Bu sensörler de yere ineceği yüzeyi tanıyor, ona göre hızını ayarlıyor ve iniş yapıyor arkadaşlar. Avucunuza dahi drone inebiliyor isterseniz. Son olarak drone'umuzun arka tarafında bir Spark yazısı bulunuyor. Bu kapağı açtığımızda burada micro USB girişini görmekteyiz. Yanında SD kart girişi bulunmakta. Drone'u bu haliyle alırsanız, yani stok haliyle alırsanız şarj girişini hemen arka taraftan sağlıyorsunuz. Ve bunun altında da bataryanın üzerine bir tuş bulunmakta. Bu tuşa bir kez basıp bir de basılı tuttuğunuzda drone'unuz açılıyor arkadaşlar. DJI Spark'ın diğer özelliklerinden bahsetmeden önce şimdi hep birlikte DJI Spark'ın kamerasıyla çektiğim videoları kısaca biraz izleyelim.
Umarım çektiğim videolardan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben oldukça eğlendim çekim yaparken. Şimdi Spark'ın diğer özellikleriyle devam edelim. Öncelikle bir kuruluma geçelim. Nasıl bağlantı sağlayacağımızdan biraz bahsedelim. DJI Spark'ın iki tane bağlantı yöntemi var. Bu haliyle aldığınızda telefon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Ama diğer haliyle paket halinde aldığınızda, combo paketi olarak aldığınızda drone'un yanında bir de kumandası oluyor. Kumanda üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Drone'u telefonla kontrol etmek istediğinizde arkadaşlar 100 metreye kadar bir çekim imkanı sizlere sunuyor. Ama bu 100 metre işte İstanbul koşullarında, şehir koşullarında, Wi-Fi sinyallerinden, işte diğer sinyallerden etkilenerek bayağı bir düşüyor arkadaşlar. Ama açık alanda 100 metreye kadar da muhtemelen çekecektir diye tahmin ediyorum. Bunun dışında bu kumandadan dolayı bir takım özellikleri daha var. Drone'umuz normalde 25-30 km hıza çıkabiliyor. Ama kumandasıyla beraber 50 kilometreye kadar da hıza çıkabiliyor arkadaşlar. Kumanda çok fazla işe yarıyor. Hem kullanırken etkisi büyük hem de çekim kuvveti olarak yine etkisi büyük ve drone'un performansını biraz daha arttırıyor kumanda sayesinde. Öncelikle drone'u çalıştırıyoruz ve çalıştırdıktan sonra arkasındaki tuşa 9 saniye basılı tutmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü Wi-Fi'nin aktive olması için bu da biraz zaman kaybı yaratıyor. Yani 9 saniye buna basıyorsunuz, bir de telefondan bağlamaya kalktığınızda ve 15-20 saniyeniz gidiyor. Hemen uçurmak istiyorsunuz çünkü drone'u böyle acele ediyorsunuz. Benim gibi tez canlı insanlar böyle hemen uçurmak istiyorsunuz ama o süre gerçekten uzun bir süre arkadaşlar insanlar için. Ve bağlantısının bence biraz daha pratik olması gerekiyormuş. Ya bir ayarı var ya da ben bulamadım bilmiyorum ama telefona bağlarken Wi-Fi açmak için 9 saniye arkaya basılı tutmanız gerekiyor. Sonra telefona bağlıyoruz. Telefona bağladıktan sonra telefon üzerinden rahatlıkla kontrol edebiliyoruz. İlk defa böyle uzun süreli bir drone deneyimim oldu arkadaşlar. Ve drone'a alışma sürecim 2,5-3 gün sürdü. Ve kolaylıkla alıştım. Zaten internetten de drone'un test videolarını izledim. İşte rüzgara karşı testini, suya karşı testini, çarpmalara karşı testini izledikten sonra böyle biraz daha gaza geldim. Ha, bir şey olmuyormuş zaten falan dedim. Böyle rahat rahat uçurdum arkadaşlar ondan sonra. Ve kullanımı kolay.
Zaten drone güven veriyor size. İşte rüzgar çarptığında tekrar geri olduğu yere dönebiliyor. İşte yanına bir şey yaklaştığında önünde bir nesne olduğunda otomatikmen durabiliyor vesaire. Bu tarz özelliklerinden dolayı veya uzağa gittiğinde, bağlantı koptuğunda tekrar o bağlantıyı yakalayabiliyor veya eve kendi kendine dönebiliyor isterse arkadaşlar. Bu tarz özellikleri sayesinde drone insana bayağı güven veriyor ve kullanımı ciddi anlamda etkiliyor. Çünkü böyle bayağı pratik oluyor ve hiçbir şekilde kafanız böyle soru işaretleriyle kaynamıyor arkadaşlar. Bunun haricinde telefondan kontrol ederken klasik telefon olduğu için yani biraz hissiyatsız bir kontrol elinizde oluyor arkadaşlar. Çünkü bir joystick yok, bir tuş yok. Sadece dokunmatik yüzeyde parmağınızı hareket ettiriyorsunuz ve hissiyatı gerçekten az ama 2-3 günden sonra buna alışabiliyorsunuz ama kesinlikle bu drone'u iyi işler yapmak istiyorsanız, farklı böyle güzel işler yapmak istiyorsanız kumanda şart oluyor arkadaşlar bir müddetten sonra ve gerçekten farkını rahatlıkla hissediyorsunuz. Spark'ın şimdi pil performansıyla devam edelim. İçerisinde 1500 mAh'lik bir pil olduğunu söylemiştik. Değiştirilebiliyor ve DJI firmasının verilerine göre 16 dakika boyunca uçabiliyor. Bu 16 dakika boyunca uçmuyor arkadaşlar. O bir zaten gerçek. İşte 13, 14, 15 dakika arasında yine kullanım senaryolarına göre değişen bir pil performansı var. İşte rüzgarlı havalarda daha pil ömrü düşüyor çünkü rüzgara karşı bir tepkimesi oluyor arkadaşlar. İşte sensörler açıksa, işte video kayıt yapıyorsa falan bayağı bir değişiyor pil kullanımı arkadaşlar. Ama işte 12-13 dakika uçuş süresi sizlere sunuyor. Tabii bu sürede gerçekten çok hızlı geçiyor yani arkadaşlar. Hissetmiyorsunuz bile. Zaten drone'u ben ilk kullanmaya başladığımda böyle o ilk 3 gün içerisinde o kadar çok şarj etmek zorunda kaldım ki drone'u arkadaşlar. Yedek pil de yok. Şarja takıyorsun ya 30 dakika en az şarj olması sürüyor arkadaşlar. Onu bekliyorsun, işte öğrenememişsin, işte bir şeyleri deneyememişsin, daha videosunu çekeceğim falan. Zıt pırt bir şarja takmak zorunda kaldım. Yani yedek pil kesinlikle gerekiyor bu drone'a. En azından bir tane yedek pil alırsanız bayağı bir yine sizi götürür. Kumanda olmasa da o yedek pil çok fazla işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Tabii pil performansının çok yüksek olmamasının sebepleri de drone zaten bir telefon boyutunda. Küçük bir drone ve bence bu seviyedeki bir drone'a koyabilecekleri en iyi pili koyduklarını tahmin ediyorum. İleride muhtemelen pilleri daha da teknolojisi geliştiğinde daha uzun süre havada kalabilecek. Zaten fiyatını da göz önüne aldığımızda diğer modeller işte 30 dakika, 15-20 dakika rahatlıkla uçabilirken bu uçamamasının sebebi hem fiyat hem de boyut anlamında küçük olması arkadaşlar. Çünkü bu drone'u aldığınızda öyle yarım saat havada kalıp bir şeyler çekmeyeceksiniz. Bu drone'u götüreceksiniz, havaya kaldıracaksınız, işinizi halledeceksiniz hızlı bir şekilde ve geri indireceksiniz. Bu kadar arkadaşlar. Zaten çok profesyonel işler yapayım, böyle yarım saat havada kalayım falan diyorsanız da dediğim gibi combo paket almak zorundasınız. Spark'ın şimdi arayüzüyle devam edelim. Arayüzünde ne gibi özellikler ve ne gibi akıllı özellikler bizlere sunuyor DJI Spark. Öncelikle değinmek istediğim nokta palm kontrol özelliği, yani avuç içi kontrol özelliği arkadaşlar. Bu sayede drone'u elinizden kaldırıyorsunuz. Hiçbir kumanda, hiçbir şey gerekmeden arkadaki tuşa 3 kez basıyorsunuz. Drone sizin suratınızı tanıyor, havalanıyor ve karşınızda duruyor arkadaşlar böyle sabit bir şekilde. Elinizi gösterdiğinizde öndeki ışıklar yeşil yanıyor ve avucunuzda drone'u kontrol edebiliyorsunuz.
Bu kontrol sırasında elinizi salladığınızda geriye doğru gidiyor ve çekim hareketi yaptığınızda drone'la sizin fotoğrafınızı çekebiliyor isterseniz. Ve tekrar ellerinizi böyle avuçlarınızı salladığınızda da drone geri geliyor. Tabii bunları yaparken bayağı dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü açık alanda olmanız gerekiyor. Arkasının boş olması gerekiyor. Herhangi arkasında bir sensör yok arkadaşlar. Ve geri geri giderken bir yerlere çarpabilir. Benim başıma böyle küçük bir olay geldi. Zaten Facebook ve Instagram hesaplarımızda paylaştım. Drone'u kullanırken ilk deneme aşamalarında ya dedim ne kadar hızlı beni takip edebilecek dedim ben. Böyle elimi hızlı sallayınca tabii bay bay işareti yapmış oldum otomatikman. Drone doğru algıladı ve bir anda geri gitmeye başladı. Aslında bir anda değil, adam da işini yapıyor. Geri geri giderken de arkasında ağaç olduğunu ben farkındaydım, o bilmiyor tabii. Ağaca doğru gitti ve ağaca çarptı ve son anda ben havada yakaladım drone'u. Eğer böyle bu tarz özellikleri kullanacaksanız kesinlikle açık alanda olun ve etrafınızı iyice kolaçan edin. Yani çarpacak bir şey var mı yok mu, bunları sakın ha göz ardı etmeyin arkadaşlar ve uçuracağınız alanın geniş, ferah bir alan olmasına özen gösterin. Bunun haricinde işte elle kontrol özelliği sayesinde bence keyifli bu drone. Tabi bazen böyle tereddütlerde kalabiliyorsunuz. İşte arkadan ışık gelirse suratınızı görmezse nasıl geri gelecek, nasıl olacak falan derken bazen böyle tereddütlerde kalabiliyorsunuz ki bazen sorunlar da çıkartabiliyor. Yani bu drone'u aldığınızda muhtemelen her zaman o özellikleri kullanamayacaksınız. Çünkü drone sizi tanıyamayacak, bir şey olacak falan. Böyle her şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. İşte havayı kontrol etmeniz gerekiyor, etrafı kontrol etmeniz gerekiyor. Bu tarz özellikleri kullanmanız için gerçekten önemli. Bunlara dikkat etmezseniz drone'unuz düşebilir arkadaşlar. Bir de Spark'ın bu özelliğini kullanırken birçok kişiden şu yorumu aldım. İşte ne gerek var dediler bu el hareketi için. Yani aslında çok da böyle büyük bir özelliği yok. Sadece işte uzağa gidiyor, fotoğrafını çekiyor, geri geliyor. İşte kumandadan yapabilirsin vesaire. Fütüristik anlamda çok güzel bir şey. Yani abi elinle kontrol ediyorsun, daha ne olsun ya. Çok havalı duruyor bana sorarsanız. Bunun dışında yani kumandaları artık kaldırabilecek duruma kadar gelecek diye tahmin ediyorum bu özellikle beraber. Ve boyutları anlamında da bunu gerektiren bir drone olduğu için bence kullanışlı, keyifli ve eğlenceli bir özellik DJI'nin bu elle kontrol özelliği. Bunların haricinde arayüzde başka çok güzel özellikler daha var. Mesela Quick Shot özelliği var. Bu Quick Shot özelliği sayesinde içerisinde 4 tane mod bulunuyor. Bu modlarla beraber telefondan nesneyi seçiyorsunuz. Herhangi bir nesne işte araba, bisiklet, insan veya köpek, canlı herhangi bir şey seçiyorsunuz. Ve onun etrafında yapması gereken hareketi söylüyorsunuz. Ve hiçbir şeye dokunmadan sadece tuşa basarak o drone o hareketleri yapıyor. Mesela işte nesnenin etrafında dönebiliyor. Bunun videosunu çekiyor. İşte nesnenin üzerinden böyle yukarı doğru çıkabiliyor. Roket denilen bir özellik. Çok hoşuma gitti. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tuşa basıyorsunuz. Bir anda böyle tepeye doğru yükseliyor. Kuş bakışı sizi çekiyor. Çok keyifli. Çok güzel açılar yakalayabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan sadece tuşa basarak. İşte 45 derecelik açıyla böyle sizden uzaklaşabiliyor. Bayağı uzun bir mesafede etrafı çekebiliyor falan. Gerçekten hoş özellikleri bulunmakta drone içerisinde. Bu Quick Shot özelliği de hoşuma gitti. Bunların haricinde diğer DJI'nin modellerinin üst modellerinde olan işte aktif takip özelliği. Mesela bir nesneyi yine takip ettirebiliyorsunuz. Onun haricinde tripod modu olsun, Farklı modlar yine kendi içerisinde bulunmakta. Yine bu drone'a da yer vermişler. Bunlar da sevindirici özellikler bana sorarsanız. Bu saydığım akıllı özellikler video kısmındaydı. Bir de fotoğraf kısmında özellikler var. Onlardan bir tanesi panoramik fotoğraf çekme özelliği. Drone panoramik bir şekilde fotoğrafınızı çekebiliyor havadan. Diğer özellik ise shallow focus özelliği, yani bokeh efekti telefonlarda alışık olduğumuz. Drone yine nesneyi tanıyor ve arka tarafı bulanıklaştırıyor, insanı öne çıkartıyor. Ve bu özellikler sayesinde de fotoğraf anlamında gerçekten güzel fotoğraflar da elde etmeniz mümkün. Şimdi Spark'ın kamera performansına ve kalitesinden bahsedelim. Zaten sabahtan beri görüyorsunuz neler çektiğimi. Hepsi bu kamerayla çekildi ve boyutları anlamında küçük bir kamera olmasına rağmen ne bir sarsıntı ne bir görüntüde bozukluk ve ne bir herhangi bir şey yok arkadaşlar. Video kalitesi olarak Full HD 30 FPS, yüksek bitrate'de, yüksek kalitede, yüksek renk doğruluğunda fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Zaten adamlar Ar-Ge'sini çok güzel yapmış. Yani hem drone'u uçururken çok keyif alıyorsunuz. Yani güvenle uçuruyorsunuz Ar-Ge konusunda. Çünkü drone hiçbir şekilde bir yere çarpmayacak, düşmeyecek falan, bunlar kafanızda soru işaretleri kalkıyor. Onun haricinde yine yazılımsal video konusunda renkleri çok güzel ayarlamışlar. Kalitesi gerçekten çok güzel. Yani iyi videolar çekebiliyorsunuz. Ben bir de drone'u zorladım. Bir de gece çekim yaptım ki gece çekiminde de gerçekten kaliteli. Diyaframı yüksek. ISO'yu da arttırmıyor. O da güzel ve gece de isterseniz bu drone ile çekimler yapabilirsiniz ama biraz riskli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü küçük bir drone ve uçurduğunuz gibi gözden kayboluyor arkadaşlar. Biraz riskli yani gece uçurması. Ama sizler için de biraz gece video kaydı da gerçekleştirdim. Gönül isterdi ki bu drone'da 4K kayıt özelliği ve Full HD 60 FPS kayıt özelliği olsun. Ama bu özellikler olsaydı bu drone'da pil performansı kesinlikle 5 dakika falan olurdu. İşte drone daha fazla ısınırdı ki zaten ısınıyor. Isınması da normal ama havada uçuyor. Sorun yaratmıyor arkadaşlar. Dokunmuyorsunuz zaten drone'a. Ve bu tarz özellikler olsaydı sıkıntı yaratabilirdi. Full HD 30 FPS yeterli ama belki Full HD 60 FPS illa olsaydı dedim arkadaşlar. Çünkü biraz daha smooth olmasını isterdim görüntülerin. Çünkü havadan görüntü alıyorsunuz. Böyle FP artık ben 60 FPS'te alışmışım. Şu anda izlediğiniz video şöyle göstereyim 60 FPS ve akıcı. Ama drone ile çektiğim görüntüler 30 FPS, böyle hafif böyle o kareleri ben hissediyorum arkadaşlar. Keşke Full HD 60 FPS kayıt özelliği bu drone'da olsaydı ama pil performansını ve drone'u bayağı etkilerdi diye tahmin ediyorum. Biraz da değinmemiz gereken nokta kamera performansı. 12 megapiksel çözünürlüğünde bir kamerasının olduğunu söyledik. Fotoğraf kalitesi anlamında da gerçekten güzel fotoğraflar kesinlikle elde edebiliyorsunuz. Boyutlarına göre yani profesyonel bir drone ile kıyaslamanıza rağmen üst modelleri abilerinden neredeyse aynı kalitede fotoğraflar ve videolar elde edebiliyor. Yani drone'un genel olarak kamera performansını çok beğendiğimi söylemek isterim. Evet, yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz ve DJI Spark'ın şimdi fiyatına değinelim. Çünkü yine eleştirilen noktalardan bir diğeri de fiyatı oldu. Yurt dışında güzel bir fiyata sahip, 500 dolarlık bir fiyata sahip arkadaşlar. Türkiye'de ise bu drone'u Pro Video'dan resmi olarak satın alabiliyorsunuz. Zaten resmi DJI'nin kendi satış mağazası ve 2 yıl boyunca garantisi olan bir ürün. 2700 TL'lik bir Türkiye fiyatı var.
500 dolarlık ürün 2700 TL. Hemen pahalı, hemen şu bu oluyor. Ama baktığımızda ülkemizde artık ucuz bir şey kalmadı arkadaşlar. Bana sorarsanız diğer dronlarla da kıyasladığımızda bunun bir üst modeli nereden baksan bir 4000 TL'ye yakın. Bir üst modeli daha dediğinde 6000 TL, 7000 TL'ye kadar çıkabiliyor. O yüzden onlara kıyasla uygun fiyata sahip ki bence bu fiyatla alabileceğiniz bu boyutlardaki en iyi drone. Yani eğer ihtiyacı olan biri varsa bence alabilir. O fiyat kesinlikle şey yapmayacaktır. Yani insan etkilemeyecektir. 2 yıl boyunca resmi garantisi var zaten arkadaşlar. Vergiler yüksek olduğu için maalesef fiyatı bu kadar artmış durumda arkadaşlar DJI Spark'ın. Evet dostlar, DJI Spark'ın incelemesinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve son olarak DJI Spark'ın iyi ve kötü yanlarından sizlere biraz bahsedeyim. Beğendiğim yanlar: malzeme kalitesi, taşınabilirlik, çok küçük, kompakt bir drone, kamera performansı, akıllı özellikleri ve herhangi bir belge izni almadan drone'u uçurabilmeniz arkadaşlar. Kötü yanlarına gelecek olursak, yani drone'un dezavantajlarına gelecek olursak pil performansı olabilir. Bu haliyle alırsanız tabii yani pil performansı olabilir. Çünkü diğer paket alırsanız zaten yanında yedek piller geliyor. O zaman pil performansını takmazsınız arkadaşlar. Yine bu haliyle alırsanız kumandasının olmaması, yani kumanda kesinlikle şart. Telefondan kontrol ediyor olması, Wi-Fi'den bağlantının kopması, şu bu işte arkadaşlar. Ve çekim kuvvetinin daha az olması bir diğer özellik de arkadaşlar beğenmediğim yönlerinden bir tanesi. Ve muhtemelen bazı insanlar için de drone'un fiyatı drone için bir dezavantaj oluşturacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdilik DJI Spark hakkında benim söylemek istediklerim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı ve keyifli video olmuştur. Ben ürünü kullanırken oldukça zevk aldım. Bayağı iyi bir ürün, yani kalitesi anlamında, işte yaptığı işler anlamında iyi bir ürün. Ama dediğim gibi birkaç eksiği de bulunmakta. Bunların çözümleri var ama fiyat tabii bunların hepsini etkilemekte. Umarım sizler için yararlı ve keyifli video olmuştur dostlar. Hemen aşağı taraftan bu videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Çünkü birçok ürünün yine orada videolarını paylaşıyoruz. Küçük küçük böyle başımızdan geçen olayları. Ve şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.